Hello arkadaşlar, size bir süper bir haberim var. Biliyor musunuz ne süper haber? Benim karnım çok acıktı. Ay ay, bu da neydi ya? Çok utandım şimdi. Bu nasıl bir geğirmek acaba? Öf, karnım da çok acıktı. Çok ağrıyor karnım. Iy.
No! Ayo! Au, wow! Ayo!
Şu anda kendime çok kızgınım çünkü karnım bir türlü ağrısı dinmiyor arkadaş. Ben ne yapacağım ya? Canım dürüm çekiyor. Dürüm yok odada. Ne yapacağım acaba? Süt mü içsem yoksa ayran mı içsem? Hayır hayır, canım tatlı bir şeyler çekiyor. Pasta mı yesem? Yok yok, en iyisi ben karpuz yiyeyim. Yok yok, en iyisi ben dondurma yiyeyim. Yok yok, en iyisi ben acı biber yiyeyim. Evet arkadaşlar, şu anda ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Pilav yapıyorum. Pirinç pilav. Pirinç pilav ben çok seviyorum biliyor musunuz? Suyu da kaynattım. Şimdi pirinci döküyorum içine. Bir tane de tuz dökeceğim. Pilav falan çok lezzetli.